Hoş geldin Yusuf. Ama şimdilik iyi bir haberimiz yok sana. Çaresiz bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Hiç param yok beyim. Çocuk aç. Borç istiyorum. Yanlış anlamayın hani. Param bulunduğunda öderim. Bulunmasa da çalışıp öderim. Ama şimdi el ayak tutmuyor ki çalışmaya. Çalışmak güç ister. Kuvvet ister. Eskiden her bir şeyim vardı. Semiham vardı, arabam olacaktı, her bir şeyimiz olacaktı.
Al şunu evlat, bitince gene gel. Estağfurullah. Hadi şimdi gidin doyurun karnınızı. Baba oğul biraz gezin, kendinize gelirsiniz.
Sağ olun beyim, sağ olun.
Yusuf! Bittiği zaman gene gel, gene iste, çekinme sakın.
Sağ olun beyim.
Niye olmasın? Niye bağırıyor bu kız be?
Görmüyor musun, kasnağa girmiş.
Yapma ulan, deli misin? Patron ne dedi? Aptallık etmeyin lan! İşte elimizde taptaze civciv, hepimiz doya doya yesek ne çıkar?
Tabii ya, neden olmasın? Hadi yazı tura atalım.
Atalım.
Benim de kafamı bulandırdınız. Battı balık yan gider. Yağma yok baylar! Kızın babasıyla boğuşan ben! Kızı kaçıran ben! Patrondan kız yüzünden dayak yiyen gene ben! Size ne oluyor be?
<laughs> İşte bu doğru laf arkadaş.
Şimdi bu Allah bile koklanmamış bir çiçekte uğraşmaya gelmez. <laughs> Hadi bakalım hamallığı sen yap.
Yolu aç da rahat edelim. Boşuna debelenme güvercinim! <laughs> Gel bakayım. Çocuklar, hayatım boyunca hep çürüklerle uğraştım. İlk defa milli piyangodan büyük ikramiye vurdu. <laughs> Eğer çığlıklarını duyarsanız kulaklarınızı tıkayın.
Tam yedi yavruyu.
Hadi gidip seyredelim.
Hadi! Hadi!
Yavaş!
Buyurun. Sıra bende arkadaş, en büyüğünüz benim.
Tamam, sıramızı bekleriz, ben sonuncu da olurum.
Ama ben seyredilmekten hoşlanmam arkadaş, kapıyı!
Oldu. Böylece devreyi tamamladık.
<laughs> Öyleyse yeniden başlayalım.
Hey! Önce bir yıkayalım sonra.
Harika fikir!
Eve gidelim baba. Ne olur artık eve gidelim.
Nasıl gideriz oğlum? Mahallenin yüzüne bakacak halimiz mi kaldı? Nasıl gideriz?
Kaldır!
Kaldır bakayım!
Çekile biraz! Hadi!
Hadi sabunla biraz daha! Bağırma! Kes sesini ulan, bağırma lan, bağırma! Sus be! Bağırma!
Başımıza bela olacak.
Öldüremeyiz de.
Ne yapacağımızı ben biliyorum.
Çabuk söyle de kurtulalım şundan.
Başımıza bela olacak.
Öldüremeyiz de.
Peki ne yapacağız?
Tam kendine gelmeden bunu sokağa bırakalım, olsun bitsin.
Hı hı.
Hadi al götür şunu.
Hı hı. Hadi, durma.
Allah'ım ne olur yolları unutmasam. Evden çıktık, şimdi dosdoğru gidiyoruz. Sağa doğru.